Temmuz ayında Pepe Coin'in fiyat tahmini nasıl olacak sevgili dostlarım? Biliyorsunuz Pepe Coin piyasaya bomba gibi bir giriş yaptı. Şu anda Baby Doge, Floki Inu, Shiba Inu sollayan Pepe Coin işlem hacmiyle gerçekten göz kamaştırıyor. Şu andaki fiyatı 0.5015 cent bölgesinde işlem görüyor. Biliyorsunuz Pepe Coin 15 gün içerisinde tam 4 borsada listeleyerek tam tamına %956 oranında yükseliş yaparak yatırımcısına gerçekten müthiş kar getirirken yüklü girenleri, hatta yüklü demeyelim orta hallice biraz yatırım yapanları neredeyse zengin etti diyebiliriz. Peki Temmuz ayındaki Pepe Coin'in fiyat tahmini neler olacak? Biliyorsunuz Temmuz ayında Pepe Coin yeni borsada listelemeler yapacak. Hal böyle olunca yeni yatırımcılar ulaşmasıyla Pepe Coin'in 0.5019 centlik bölgeye doğru bir yükseliş yapacağı tahmin ediliyor. Şu anda işlem hacmiyle çoğu meme coin'i geride bırakan Pepe Coin yatırımcıları oldukça umutlu. Çünkü Pepe Coin'in listelenmemiş bir sürü borsası mevcut. Bu borsalarda listeleme gelip yeni güncellemeler paylaşarak yeni ortaklıklarıyla beraber balinaların Pepe Coin'in alımlarıyla birlikte gerçekten güzel bir yükseliş yapacağını, özellikle boğa sezonu görmemiş olan Pepe Coin, tabii ki de boğa sezonu görmemiş olan tokenleri tercih edin. Biliyorsunuz bunlardan bir tanesi de Pepe Coin. Pepe Coin boğa sezonunda 0.4090 centlik bölgeye doğru yükseliş yapacağı tahmin ediyorum. Sevgili dostlarım, grafik analizlerine bakmayın. Grafik analizlerine bakarsanız paranızı kaybedersiniz. Teknik analiz ve fiyat analizlerine odaklanın ve gelecek olan haberlere odaklanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.